Kayıt. Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte korku oyunu oynuyoruz. Tekrardan ve tekrardan. Korku kanalı olduğumuzu biliyoruz ama neden korku videosu çekiyoruz Ege? Lütfen.
Çünkü fazla insanıyor.
Yo. Takipçilerimiz eğlensin diye eşek herif.
Niye?
<laughs> Şimdi sizi bekletmeden başlayalım beyler. Gel. Ya bu
Açın.
<laughs>
Şey oldu. Ben de aldım. Ben de aldım. Böyle oldum bir an.
Yo. Oğlum gitmiyor. Heh.
Ben yağladım hadi.
I'm so long. Ya,
Oğlum ben emote alma saçma ya.
Yo. Canım öyle istiyor.
Gider Hakka emote al.
Zaten hakaret mod aldım ya ben.
Ha.
Pongite.
Hello, welcome to your first shift here.
Ne yapıyorsun oğlum?
It's pretty simple here at night, to be honest.
<laughs> Cupcakes.
It's not too many customers. But let's start by making a cup of coffee.
Oğlum ben senden daha mı uzunum?
There should be a cup on the table.
Yok.
Just place it in the machine and let it fill.
Yok öyle gözüküyor. Sen bende de sen benden daha kısasın. Bir fincan kahve yap. Bak kaba alıp böyle bunu bak çekil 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 çekil. Bak kaba alıp böyle bunun şeyine sokuyorum.
Awesome! Now just let that coffee fill.
Eğer dersem şey yiyeyim.
It shouldn't take too long.
Şey, sen dolar yeriz. Eğer sansürsüz dersem.
Nice, nice, nice!
He.
That's how you brew it. But looks like you're out of cups on the Head
Am nom nom nom.
Ne yapıyorsun oğlum?
into the storage room and the you can restock.
Kahveyi içiyorum.
Kahveyi niye içiyorsun lan şerefsiz? Onlar lazım bize.
Perfect. That should do it. You can place your orders next to the coffee.
Abi ya bence bir tanesi kenarda dursun. Kahve falan cupcake şeyleri
Oh, and also, before I go, set of rules we follow during night shifts.
gitmeden önce.
They change every day. Kind of real Just follow.
Çevir ben çevir çevir. <laughs>
For tonight, if the TV on the ceiling ever cuts out and it shows a person just
Oğlum çevirsene.
Bu.
standing there, don't panic. Just step outside, close the door, and wait until the normal broadcast comes back.
Kanka televizyona iyi bakacağız.
Sometimes
Eğer televizyonda garip bir adam görürse dışarı çıkıp kapıyı kapatıp normal dönmesini bekleyeceğiz.
freak out it's dark. Alright, behind you. Once the TV's back to normal, you're good to go.
Anladın?
Hayır.
Alright, good luck.
Bye bye.
Sen beni takip et. Sana dediğim zaman, tamam mı?
Ah. Birinci gece.
FNAF mı lan bu?
<laughs> Düşünebiliyorum.
O süresin.
Heh, canım benim. Bir tane kahve al bakayım.
Ne
Bir tane de cupcake. Al benim.
Buradan vereceğim.
He. Coffee istiyor.
Ben bu yedek. İki tane coffee. Sen ver onu, ben de evini hazırlayacağım.
Şey, o. Abi dol artık. Ne gibi kahve makinesini yiyeyim.
Türkiye'deki kahve makineleri.
Keline sıçtım.
<laughs> Sen de kel misin?
Gel kelini öp. Senin kelini öpeceğim gel.
Vah!
<laughs> Gel gel.
Hocam beni desem acaba sarı dolar falan yer miyiz?
Anani. Ferrari geldi. Ege bu senin. Ege bu senin ikiz kardeşin değil miydi?
Yok.
Kahve yap. Kahve yap.
Aya, lan bu şey o kadar şey kalmış. Bir kemik bir deri kalmış. Ama şey Lamborghini almış öyle bir.
O Lamborghini mi?
Ne, he, Ferrari pardon.
Ya senin araba bir ikisi.
E neydi lan o? Dursa gel, dursa gel.
Çok dramatik.
Elektriği bir yerden açıyoruz.
Çok dramatik.
Televizyonda bir dizi mi ne varmış? Onu izleyince normal bir ay, garip bir adam varsa dışarı çıkın dedi de. <gasps>
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul Allahu ehad, Allahu samet, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü resulü. Allah'ım beni kötü cinlerden koru.
Beni de korktu. Neyse.
Dua et o zaman eşek herif.
Allah'ım.
Abim ne istiyorsun? Abi sen dışarıdaki yaratığı gördün.
Abi dışarıda 2 kilo bir bot olabilir. O benden çıktı, helal et.
<laughs> 2 kilo. 2 kilo nereden geliyor? Bu adam niye iki tane kahve içiyor? Arabasındaki kalanını yapacağım. Şaka yaptım. Adam bana bakıyor.
Arabada belki karısı vardı oğlum, nereden biliyorsun?
Evet, kesin vardır.
Ben yeni kahve alıp geliyorum, bekle. Şey lazım mı? Kap.
Getir kap da getir. Getir hepsini getir.
Al.
Ver. Ver. Göt herif. Sadece kapek istiyor lan. Ne kadar iyi bir adam.
Al.
Bunu şey yaptığın için teşekkür ederim.
Bak televizyon.
<laughs>
Acaba televizyon nerede? Sen gördün mü?
Aa!
Ay dışarı çık. Dışarı çık. Dışarı çık.
Ege!
Normale dönmesini bekliyoruz. Ya Robux'um olsaydı sen jumpscare atacaktım sana ya.
Şerefsiz.
Gel içeri George.
Ne kadar zor. İşte o cupcake. Cupcake. Yap bir tane kahve. Elim kırıldı.
Bu şey gibi ya. Savarma oyunu gibi.
Ha.
Bu size kafanda kırıcı.
Cüce.
Bak ben de sana foto atayım mı? Ben de küçücüksün ha.
Yo. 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 Bu nasıl araba lan?
Türkiye'deki araba, bu araba var Türkiye'de, hiç görmedim ya.
Gördüm de adam ormana girdi. Şaşırdığım şey o değil.
Yo, you actually came back. Nice. I thought last time I'd have scared you off, to be honest. <laughs>
Ha, ne kadar komik ha.
I'm joking, by the way. Cookies this time. Finally something good, right? And yeah, you know we got strict rules here and all that, right?
But listen carefully to this one. It's new. If you hear something heavy or weird outside, turn off every single light.
Ha.
Don't wait around, just do
Kruvasan mı var lan? Kruvasan var harbiden.
Emir, Emir
In a store,
Heh.
dışarıdan garip bir ses duyursa bütün ışıkları kapatıyoruz.
stay quiet and you'll be fine.
Işıklar nerede?
Alright, that's all for tonight.
Switch'e bak. Sen ben storage'dekini ve sağdakini kapatayım. Tamam mı? Sen de şu soldaki kapıların şeylerini oradakileri iç. Kapa. Ne iç? Okey.
Abi. O kruvasan ne içinde?
Nom nom nom.
Yere attın nimeti. Peç.
Nom nom nom. Yedim.
Lambo geldi.
Lamborghini bedava arabasını çalışıyor.
Lan. <laughs> Murder drone ne alaka? Murder drone ne alakalı?
Benzin benzin istiyor kanka.
O esprini alıp sana sokarım. Kesin gelecek.
Dizide de
Kesin gelecek aga. Ben şimdi ışıkları kapatıyorum.
ben de ısıkları kapa.
Hepsini, ışıkların hepsini kapatmayalım. <laughs> Şu açık kalsın.
Tamam.
Ne istiyor? Cupcake. Al bakalım.
Cupcake. Bu arada ses kasar.
Bir de şu açık kalsın. Tamam. Kulak.
Aga bak ben okuyamadım ama dışarıda mı kalacağız, içeride mi kalacağız onu okuyamadım.
Ne? Yapma kanka. Oğlum adam.
Büyük ihtimal içeride kalacağız ama.
Cupcake. Cupcake.
Çalışsan, çalışsan, çalış ulan. Sen benim kafamı ne yaptın lan?
Cüce.
Fare.
Karınca.
Atom.
Hücre.
DNA.
Atom parçacığı.
Onu ben dedim, atom dedim ya.
Atom ama atom parçacığı. Atom parçacığı daha büyük oluyor.
İkisi de aynı şeyler.
Yok.
Tövbe estağfurullah.
Ya oğlum biz niye su kenardaki alacaktım, yansıtmasından aldım.
Kahve.
İşte bizim maksimum IQ.
Sanki bir ses duydum.
Yo araba.
Hayır.
Ho.
Diye bir ses duydum.
O tekizdi adam. Al.
Gel lan.
Adam elimde ki. Bak, elimden değil kaptı yedi oğlum. Arkadaşlar bu arada bu oyunu gece oynuyoruz yani gerçekten altımıza sıçacağız. Kapa.
Ey bence dışarıda kalacaktık.
Hayır, içeride kalacağız.
Şey.
O ne lan?
Saklan mı? Nereye?
Sütüce, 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 sütüce.
Saklan.
Isıtlar gitti aga. Ben gidip açıyorum aga, sen S'de kal. Sen S'de kal, ben gidip açıyorum.
Niye? <laughs>
Şu an bir şey jumpscare atmasından o kadar korkuyorum ki aga.
Oğlum sen ne anlatıyorsun? Ben video istersin diye jumpscare bekliyorum. Hani
Sen müşteriden mi korktun hacı, aman ben ya.
döverim seni. Ege al kahve iç. Kendine gelirsin.
Alo.
Al.
Alo.
<coughs> Aga bu video çok güzel olacak değil mi?
Gel.
Video. Şu an videodayız da. <coughs>
Emi yardım et. Emi yardım et.
Kalk oraya nasıl?
<laughs> Emi yardım et. Emi yardım et de seni görebiliyorum.
<laughs> İn lan oradan şerefsiz.
Emi dışarıda kocaman bir canavar Emi.
Nerede anne?
Ah,
Anne. Anne.
Hey, you're doing good.
Yo.
Night 3 already? Not bad at all. So, we got a shipment earlier, and this time it's
Eşek herif.
oğlum ben geldiğim zaman vardı.
popcorn. Smells really good at least.
Karnı mı?
Listen, there's something new tonight, again. A car might pull up and just start honking like crazy. When that happens, go out, flip the sign to closed, and lock the door from inside. Do not let anyone in, no matter what they say,
Aga.
Ha.
alright?
Aya bir araba gelip çılgınca ve
Please stay inside.
şey basarsa aga,
Oh, and also,
open'ı close yapıyoruz ve
too long. Mad, you trust me, I will.
kapıyı kilitliyoruz aga.
Kapıyı nasıl kilitleyeceğiz?
Kilitleyeyim ben ya, sorun yok. Ne istiyorsun abicim?
Ne istiyor?
Popcorn.
Bir de cupcake.
Al ye. Ben de geliyorum abi, ben burada bırakma.
Beni de al. Beni de al.
Hı. Aga Cem bize psikolojik destek verecek.
Tamam.
O kadar kötü bir oyun.
Editör.
Ya sus.
<laughs>
Başım ağrıyor mu?
Ne oldu da başına ağrıyor?
Başım ağrıyor çünkü.
Tövbe estağfurullah.
Kadın. Gel buraya kadın.
Ya oğlum bak. Neredesin sen? Sapık.
Gitme.
Sapık.
Gitme. Ama kadın.
Ya kadın da seni de şimdi.
Hı.
Change geldi lan. Oğlum bu niye bu kadar hızlı geldi? Popcorn, kafein. Cupcake. Eşek herif cupcake. Ne bakıyorsun adamın suratına?
Yasak mı?
Evet.
Tamam, bir daha yapmam.
Adam ol böyle.
Gelin efendim, gelin. Gelin. Açıyoruz efendim, gelin.
Bir şey çalacak bu he. Popcorn. Bir tane daha popcorn.
Bekle kapı.
Cupcake. <laughs> Ne?
Alamıyor. Sıkışmış. Alamıyor. Hayır bu da. Aa,
O me. Obez.
abi.
E, popcorn getir.
Sen ona ne verdin? Aga sen kabal ben mısır alayım.
Ege.
Closet.
Gel. Kilitledin değil mi?
Kilitledim.
Şşş, şşş, şşş. Ne yapıyorsun oğlum?
Nasıl aç? Nasıl lan?
Bu kim? Abla sen nasıl açtın? Özel güçleri var bu ara.
Gitme. Ben de al.
O adam tırla gelmiş oğlum.
Gitme. Gitme.
Karayan Kamyoncular Derneği.
Tövbe.
Çok yaş.
Sen de aga.
Sen bize destek veriyorsun değil mi?
Evet. Yapana fanboy veririm.
<laughs>
Oğlum videodayız. Niye öyle şeyler <laughs> diyorsun?
Aa, pardon.
Pardon diyor bir de. Bıçaklayacağım seni.
İnsanlardan özür dile Cem. İnsanlardan özür dile.
Özür dilerim arkadaşlar.
Abi diyeceksin onlara lan. Valla bundan sonra sana döner vermeye.
<laughs> Yok döner değil simit. Bir parça simit.
Hayır simit.
Valla çayı sana...
Güvercin miyim lan ben? Biraz mı? Güvercin miyim lan ben?
Evet.
He.
Hayır.
Ben bir dışarı gidip şişe alıyorum geliyorum. Alıyorum geliyorum.
Ne şişesi oğlum? Ne yapacağız yani?
Şişe yiyeceğim. Canım çekmiş.
Nom nom nom.
Bu ne? Oğlum biraz yavaş. Ne yapıyorsun sen?
Ben.
Yok Ege.
Ne yaptım lan ben?
Ne yaptın lan sen işte?
Ne yaptın lan Ege?
Cem videoda olduğumuzu unutma.
Unutmadım.
Lan niye şey diyorsun?
Ya. Öldüreceğiz.
Gece 4. Oha evet.
Allah
Ay hocam ben istifa etmeye gidiyorum, bay bay.
Sevdiniz.
Yo, made it.
Çaklayacaklar bunu.
Didn't think to get out.
Artık komuta sende evlat.
We actually got hot dogs in now. Place smells way better already. And there's gonna be a little more customers tonight, okay? So be prepared for that.
İsmail al sana bomba.
This one's very important. If someone walks in from the forest, do not serve them.
Ez.
Ege.
The guy might try to bribe
Ege. Ye lan bunu. <laughs> Ye lan bunu. <laughs> Ye lan bunu.
right? Do not. A few times, leave eventually.
Aga ben dediğini söyleyeyim mi?
Don't get excited, alright? So yeah, that's pretty much it for tonight.
Heh.
Eğer ormandan bir gelirse ona şey yapmayacağız. Hiçbir ürün vermeyeceğiz. Ben de sağdan bak arabayla geldi.
Aha. Ne oynuyoruz?
Ya abicim.
Ben de geleyim mi?
Dur bekle oğlum. Videodayız.
Ya. Homuye.
Çıkamıyoruz.
Hoye.
Konuşma. Konuşma. Ege. Siktir git.
Tamam. Daha iyi.
Git. Hadi gel lan buraya. <laughs> Gel lan buraya. Gel lan buraya.
<laughs>
Bir şey geliyor. Biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor. <laughs>
Tamam ben gidiyorum.
Biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor. <laughs> Biri gidiyor, biri gidiyor.
Annem geliyor annem. Anneannem geliyor biraz.
Hot dog. Oh. Böyle bol soslu. Al kardeş.
Bol soslu hot dog mu? Baltıbek.
Yapma ya. Dayak atacak adam şimdi, sus lan. Ege sen nereye gittin?
Pardon.
<laughs> Gel lan şu içeriye. Vallahi sana döner vermem he. Ekmek veririm, ekmek kemirsin çocuk.
Vermiyor ki zaten.
Orman acaba adam orman bak bu adama hiçbir şey verme. Adama hiçbir şey verme. Ormandan yürek geldi.
Bak abi, abicim sen anca bunu alırsın.
Cupcake.
Ben onu da alamazsın Ege.
Popcorn.
Niye? Ben gidiyorum.
Ya
Aa, ben de alım.
O 20 gelmiş lan.
oğlum. Ege gel şuraya. Sosislere bak, sosisler oluyor, sosisler oluyor.
Adam da sağdan geldi söyleyeyim.
Sosis mi? Hadi bek.
Oğlum sus.
Amına.
Ya. Videodayız.
Ne?
Açıklayabilirim.
Ege fanboy mu? Evet.
Ay.
Hey?
Isıkları kapatıp gitti bak.
Ne yapacağız?
Ben açacağım yani, yapacak bir şey var mı? Sen içeride dur.
Ben de geliyorum. Niye?
Oğlum bir şey falan olur, bir şey.
Amına.
Olmaz.
Hile var orası.
Korkuyorum. Evet.
Hile PC var ya. Zenci zorla var. Pence zorla.
Videodayız.
Zenci zorla.
Korktun mu?
Hı hı.
Hocam bu adam açacak.
<laughs> Öyleyim biraz.
Ne istiyor Batcan?
Kahve.
Al. Şeyini sok.
Ne mi istiyorum? İki tane.
Ne?
İki tane fanboy.
Om nom nom. Om nom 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 nom.
Oh, oh.
Aga ben bir tane sosisi yedim de sıkıntı olur mu?
Mideni çıkartacağım onu.
Olur.
Gel buraya. <laughs> Gel buraya.
Ay. Ay.
Kare. Cupcake.
Give me a break gang.
Cupcake.
Bak ekrana şey yazacağım o videoyu editlerken. Dostum bana biraz şey verin. Break.
Editlemeyeceksin bu videoyu, biliyorsun değil mi?
Editleyeceğim.
Hayır.
Niye?
Bu adam da sağdan geliyor.
Kanka o araba ne?
<laughs>
Kanka adam sanki biraz...
Arkadaşlar bunu tanımlasak bu çöp kovası. Çöp kovasını Ege'ye atıyoruz. Ege'yi gir içeri.
Bomboşum. Yemiyorum ben bunu.
Bir tane kurabiye diyor. Bak, ne kadar iyi bir adam.
Aa, bu benim abimin hesabı lan. Abi gitme. Aa.
Abi biraz <laughs> abi senin.
Abi.
Ege'nin abisi mi vardı?
He.
He.
Yotlos hesabı da var.
Abini seviyor musun?
Sence?
Hayır.
Hayır.
Evet.
Oo. Seviyormuş da.
Dolph King geldi oğlum.
Katakuri geldi. Ne Dog King?
Abin ne yapıyor mesela?
He doğru. He doğru.
Abin ne yapıyor mesela?
Abim çalışıyor.
Ha, güzel.
Videodayken kişisel bilgilerimi sormazsan sevinirim Cem arkadaşım.
Ne?
Yaşıyor.
Kulağım. Kulağım.
<laughs> Yaşama.
Kulağım. Amına koyayım. Kulağımdan bok damlıyor.
Videoda izleyene bakın buraya. Abi
Kulağımdan bok da Ege. Yeee!
Kazandık.
Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Hadi size görüşürüz diyelim. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Ben bu seviyorum.
O ne?